Dedik ki referans mekanizması işletmek istiyorsanız biz bunun içine gireriz. Bir şemsiye e, şey oluştururuz ve o şemsiyede siz döner dersiniz ki bunlarla ilgili bunların kötü background'ı veya geçmişi vesairesi var mı?
Oluştururuz.
Bu konuda şey e, çok düzgün işleyen bir yönetim kurulu ve e, üye mekanizmamız var. Onun içerisinde de işbirliği yapabiliriz diye. Bu anlamda birkaç bankayla işbirliğimiz var. En son Garanti Bankası'yla e, buna benzer bir takım şeyleri görüştük. Diğer banka, zaten Exim Bank'la çok uzun yıllardır bir işbirliğimiz var. Onlar bizi bir referans organizasyon, sivil toplum örgütü olarak gerektiğinde kullanıyorlar. Dolayısıyla e, bu otuz beş bin sanayicimizin bir de şunu düşünelim. Birçok bankacıyla görüştüğümde ben evet. şunu dinliyorum. Sizin sektör batak anlamında enteresan bir şekilde en düşük sektörlerden bir tanesi. E öyleyse o zaman bunu pozitif ayrımcılığı küçük firmalarımıza kullansınlar.
O zaman bunun pozitifi.